Yorumlar full Emir.
Emir buraya gel, tam buraya gel, tam buraya gel. Öyle gel geri zekalı.
Abi önündeyim bak. Bir oradayım bir buradayım. Dayan abi. Arabayı binip kaçalım bence.
Canlı bas önce. Can bas.
Basıyorum abi.
Niye? Niye beni arıyorsun oğlum, mal mısın?
Ne yapıyor bu ya? Oğlum senin yazık kafana ya. Kimdi bu mal?
Abi öleceğiz kaç. Alan geliyor.
Dur. Ha şu geleni vurma, şu geleni vurma, izleyici bu.
Emir sen niye beni arıyorsun oğlum, mal mısın?
Hoparlörü verdi siz.
<laughs> Niye?
Niye?
Nasıl niye oğlum? Bilmiyor musun?
Hadi. Benim seni aramam lazım.
Aa beni arasana.
Bakın Emir'i arıyorum. Dinleyin.
Emir 6x versene Emir.
Tamam verdim abi, attım buraya.
Barış abi sen de Enes Batur çalıyordu değil mi Emir aradığında?
Al ben 3 attım. Evet.
Bak şimdi bende ne çalıyor?
Emir AVM mermilerini ne yaptın?
<laughs> Bakayım abi.
AVM mermilerini almadın değil mi? Versene, AVM mermim yok. Mermim yok. Mermin yok mu cidden?
Aa Emir bitmiş lan bu, olmuyor.
Nasıl olmuyor?
Olmuyor.
Nasıl olmuyor?
Kardeşim Allah rızası için bir komp var mı komp?
Bakıyorum dur.
Abi bir komp yok da dikey var şurada.
Sen kimsin lan? Al.
Ben görmüyor musunuz beni?
Emin misin bitti?
Al sana AVM bıraktım. Bak hiçbir yayıncı AVM bırakmaz.
Evet.
Bak burada AVM var. Al. Senin olsun.
Oo eyvallah eyvallah.
Bak.
<laughs> Ama
Hadi hadi bin arabaya.
yok teşekkürler.
Gel gel.
Lan öyle bir dakika bandaj basarım.
Oğlum duruyor bu arada.
Ben ölüyorum, ben ölüyorum, ben ölüyorum.
Bende durmuyor, seni arayınca çıkmıyor.
Ölmezsin ölmezsin. Bandaj at bandaj at. At bandaj aslan parçası at. At koçum.
Oh. Ama kit yok.
Sen kimsin? Tamam al kit de attım sana al.
İçimize çıkarırsan bir şey olur.
Ben kimim? Ben uçakta karşılaştığın kişi şu an yayınını izleyip ghostluyorum sana.
Adın ne senin?
Bilal abi.
Ne Bilal mi?
Hı hı, evet.
Bilal. Ananı avradını Bilal. Dur.
Abi çıkıyorlar ha. Abi AVM, mermisiz AVM için eyvallah.
Gene denesene.
Teşekkürler.
126 ile bitmiyor mu senin?
Ya oğlum ben sana AVM verdim. Benim vereceğimi söylemedim ki.
Nasıl lazım?
Eyvallah ya. Bayağı işe yaradı.
Arıyorum. Bak görüyor musun? Çıkmıyor.
Yok mu bir de biliyorum şarkısını açmam.
Ben
Koymam.
Ha bana kaplumbağa sesi koymuş ararken.
Ne oldu?
Arayınca o çalıyor.
Ya
Abi bak dikkat edelim 2 numara
Nerede?
var.
Bize sıkarsa vururum.
Nerede sen dümdüz git. Ya 2 numara bak vurma tamam mı? Önümüzde abi.
Arkadaşı mı varmış bunun da?
2 numara vurma.
Bu mu 2 numara?
Tamam. Aynen bu.
Aha abi bir anda 4 kişi olduk.
Tamam.
Kardeşim M24'ü versene.
Bu abi. Bir dakika abi gel foto çekimi yapalım. Abi
Selamünaleyküm.
Kar 98 vereceğim sana.
foto çekimi yapalım. Bir saniye foto çekeceğim. Abi foto çekeceğim bir gel.
Fotoğraf çekeceğim.
Tamam.
M24 M24.
Şöyle
Çavay Bremen M24.
Ha 24 mü?
He.
bir tane daha alayım.
Tamam.
Alamam mı?
Şey ben de sana kar 98 attım. Bu 2 al 4 de attım sana. Şey var mı şey? Komp var mı?
Dördüm vardı. Kombi yok, dikey var. Ya şey M24'ün yok ama ya.
Yok baba sen Bilal'le takıl burada, ben şunları temizleyip geliyorum. Lan aptal Emir, Nasus var oyunda, gel.
Nasus mu var?
Aynı adamın adı Nasus, yürü.
Hayda.
Islık kasmış mı abi?
<laughs> Çok iyiydi bu. <laughs>
Kastıysa abi oyun biter yani çünkü.
Ne yapayım abi ya? Ban yiyeceksen böyle şeylerden yiyeyim yani.
Aha!
Oy, aa vurdu lan.
Hazır.
Birinde AVM'si var abi. Aa ben de geleyim abi. Aa!
Aa Nasus'u indirdim.
Abi bir kişi daha buldu. Arkadaşı geldi Bilal'in. Var ya onun arkadaşı.
Nasus köşede. Önleri kapatacağım.
Bir saldı böyle.
Abi bunu koruyorum.
Emir mal mısın sen ya?
Abi.
Ben daha kendini koruyayım onu.
Gel şuraya. Öleceğim bak.
Tamam abi dayan geliyorum. Ama biri sıkıyor abi hala buraya.
Tamam ben adamlar önümde diyorum. Mal bu çocuk ya.
Tamam abi dayan. Aha araba var abi bu arada. Orada da adam olabilir.
İşte önümde zaten adamlar.
Ha?
Nasıl ölmedi o ya?
Seviye 3 kask.
Hala sıkıyor bu arada Şafak, fark ettin mi? Giriyorum abi 150 metre.
Bazinga.
Tak.
Korktum lan.
Bazinga'yı kendileri belli etsin.
Ya TikTok açacaktım orayı.
Biliyorsun değil mi Şafak?
Ben bilmiyorum.
Bazinga. Sen bilmiyor musun? Oğlum Bazinga'yı bilen yok mu cidden? Bak söylemeyeyim. Zekans bilir ya. Bazinga. Ha. Zekans gibi şerefsizler izler çünkü zaten onu. Benim gibi adam. Bazinga. Hastayım o adama. Bazinga. Bazinga. Bazinga, bazinga, bazinga.
E onlar bitti mi şimdi?
Yo bitmediler. Düşüp düşüp. El bomban var mı?
Abi şeyim var. Sis bombamda molotofum var. Molotof atayım abi sana. Kullan.
Adamlara molotof atsana. Şuradalar. Ama gidip çok açılıp atma. Yukarıdan at.
Tamam abi. Attım abi.
Yazık kafana. Abi niye gitmedi o molotov?
Selam.
Aa!
Ne haber?
Aa!
Ne oluyor lan?
Body'den en azından.
Bu da nasıl?
Emir molotofu o zaman şey olur, ban yeriz.
O diğerleri niye yardım etmiyor size?
Ben anlamadığım bir şey, nasıl o molotofu kulübün dibine attı?
Abi molotofu uzağa attım ben ama oraya gitmedim ben de. Bug'a girdim herhalde. Gördün mü Şafak sen?
Gördüm, çok iyi oynadın ama.
Abi sen teksin bu arada, haberin olsun, vuramam.
<laughs>
Onun bilincinde oyna yani.
Hadi.
Ama alan onlara kapanacak yani, onlar ölecek ilk.
Hayır, onlar alanda şu an.
Biz mi öleceğiz ilk?
Ya o ses de kapı çalıyor.
O ben de kendi kapıma bakıyorum, benim kapımı çalınıyor diye.
Lan.
Oğlum ödüm koptu lan, öyle çalınır mı?
Kim çaldı lan kapıyı?
Kimin kapısı çalındı? Ben de sağa sola balkondan kim geldi diye balkona bakıyorum.
Biraz değil. YGG.
Bana da geldi bu arada, korktum. Abi arkandayım.
Hayır hayır, orada kal, orada kal, orada kal. Sen bu kulübenin arkasında kal.
Enemies ahead!
Onlar vurmasın. Hayır hayır hayır, vurma vurma.
Kaldım abi.
Hayır. Hayır hayır hayır. Vurmayın.
Yok mu abi senin onları vurma?
Hayır. Hayır.
Hadi Emir bir şeyler yap.
Ben saklanıyorum oğlum.
Ya üstünlüğümü verdim ya.
Çıkarsam. Aha abi siz bir şey attı buraya. Siz bomba atmış. Aşağıda abi tepenin.
Vurmayın vurmayın, geri çekilin. Geri çekil, geri çekil. Arkadaşlar söyle vurmasın. Arkadaşlar söyle vurmasın, geri çekilin.
Yo yo vurmayacak abi. Ben az önce düşmanları sıktım. Size değil. Yalnız sağ tarafınıza geçti biri.
Abi saklanıyorum ben hala.
Adamlara da vurmasın. Tamam tamam, adamlara da vurmasın.
Arkamdan sıktı. Ha sıkmayalım mı abi? Tamam. Pardon.
Sıkmayın sıkmayın. Ya bebek gibi almıştım ben o fight'ı ya. Niye öyle üstünlüğü bıraktım ki onlara? Emir orada kal. Bana dur. Doğru. Ananı sikeyim.
Gireyim mi abi oraya?
El bombası mı lan o?
<laughs>
Abi bomba atıyor bu arada adam. Bana da atıyor.
Selamun aleyküm.
Şurada ya adam.
Enemies ahead!
Ya bizim Türk ne arıyor burada ya? Oğlum bayrağı değiştir bari ya. Allah aşkına.
Salla lan be.
Abi nereden çıktın sen amına koyayım? Niye yılan yapıyorsun orada? Bak işte.
Hadi Emir. Hadi Emir.
Of. Doktor Freddy'ymiş ya. Siktir git Tetris oyna ya. Bak küfür ettirdi beni ya.
Ne?
Ya durdu.
Laf mı geldi?
Durdu. Yılanın Allah'ını attı ya. Bombayı da o atıyormuş.
Bu oynayan Emir mi?
Evet.
Yemin et.
Yalnız bu arada arada Tetris'e laf geldi abi. Çok üstüme alındı.
Pardon. Tetris oynayamaz ki.
Kardeşim. Emir alır bu arada ya.
Ozan.
Ne? Nereden görüyorlar abi bu adamları
Ha.
Ben bütün ojeleri yalan ettim.
ya?
Beni kandırdılar.
Nasıl ya? Oğlum saçmalama. Oğlum. Oğlum kaşımdan gözümden ayırdıklarım Oy, o ne lan?
Arda vurdu beni.
Bunları ben mal ettiydim ha. Ya Doktor Freddy al.
Lan yarım saat vursana Emir sen de adamı ya.
Al bir tarafına sok.
Duvardan vurdu.
Ağzına sıçarlar zaten.
Emir vurmadın mı adamı sen?
Nefret ediyorum.
Hayır, duvarı deldi adam.
Böyle aptal gibi oynayanlardan nefret ediyorum ya.
Vuramadı.
Abi ara onunu avradını Bismillahirrahmanirrahim.
Ben
Şeytanirracim. Bir saniye geliyorum. Hemen Among Us kur.